Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi Dans Eden Mısırlar Deneyi. Malzemelerimiz bir sirke, bir mısır, bir kavanoz dolusu, bir kaşık, bir de karbonat. İlk önce karbonatımızı alıyoruz. Suyun içine atıyoruz. Bayağı bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra mısırlarımızı alıp atıyoruz. Sonra sirkemizi koyuyoruz. Şu an mısırlar aşağıda. Burada şu an asit oluştu. Karbonat ve sirke birleşince küçük küçük baloncuklar olur. Bunları da biz asit deriz. Mısırlarımız şu an aşağıda çünkü karıştıralım azıcık daha. Azıcık daha sirke. Evet. Küçük baloncuklar mısırlara yapıştı ve mısırlar yukarı kalkmaya başladı. Küçük baloncuklar patladığında mısırlar da aşağı iner. Görüşürüz.